Gri metal son işlem gününde %10.7, altın ise %2 civarında artış gösterdi. 24.7 dolar ons seviyesine gelen değerli metal, bazı uzmanlara göre gümüşü altından daha iyi konumlandırıyor. Ekonomi Gazetesi'nden Evrim Küçük'ün haberine göre küresel ekonomide stagflasyon tehdidi giderek açığa çıktıkça ons altın ve ons gümüş fiyatlarının daha iyi performans göstereceği tahmin ediliyor. Son birkaç gün içinde gümüş fiyatlarında yaşanan dikkat çekici yükseliş ise gümüşün yükseliş trendi start aldığında yedek kulübesinden çıkıp piyasalarda forvet olarak altının yerini alabileceği yorumlarına neden oluyor. Gümüş bu hafta dikkatleri üzerine çekti ve altının salı günü itibariyle 1.3'lük mütevazı haftalık artışını geride bırakarak %6.8'lik önemli bir kazanç elde etti. Sadece 10 işlem gününde gümüş fiyatı 22.26 seviyesinden %10.7 artışla 24.70 seviyesine yükseldi. Nitekim 10 işlem gününde ons altındaki yükseliş %2 dolayında oldu. Gümüş yükseliş yönlü bir hareket içine girerken akıllara gelen soruysa daha ne kadar yükseğe tırmanabilir oluyor. 29 dolar ons görülebilir iddiası. Emtia ve hisse senedi analisti Lira Marker tarafından yapılan bir analize göre geçmiş trendlere bakıldığında gümüşün daha önce yükseliş trendini doğruladığı dönemde ortalama maksimum fiyat artışı %13.2, ortalama maksimum kazanç yüzdesi ise %19.6 oldu. Bu istatistikler uygulandığında eğer gümüşün trendi direnç seviyesi 24.87'de uzun pozisyon tarafında hareket ederse medyan maksimum kazançla eşleşmesi fiyatları 27.48'e, ortalama maksimum kazanç ise 29.04'e çıkabilir. Geçmiş veriler aynı zamanda bu uzun trendlerin genellikle ortalama 11 hafta sürdüğünü gösteriyor. Bu hesaplamalar gümüş Fed'in faiz artışlarını dizginleyerek veri akışı olursa gümüşün kazanç potansiyelini gösteriyor.